Merhabalar arkadaşlar, Eis Yayınları'nın 11. Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyorum. 94. Testteyiz. Eşitsizlik sistemleri ile ilgili soru çözmeye devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. X kare eksi 9 küçüktür 0, eksi x kare eksi 3x artı 10 büyüktür 0. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Önce birinci eşitsizlikten başlayalım. Öncelikle ne yapacağız arkadaşlar? Eşittir 0 yapıp kökleri bulacağız. 0 eşitlediğimiz zaman buradan gelecek kökler eksi 3 ve artı 3'tür. Diğer eşitsizliğe bakalım. Eksi x kare eksi 3x artı 10 büyüktür 0 diyor. Eksiyle çarparsam x kare artı 3x eksi 10 küçüktür 0 olur. Eşittir 0 gibi düşünüp çarpanlarını ayırırsak 5'e eksi 2 şeklinde çarpanlarını ayırırsam toplamları ortayı veriyor. 3'ü veriyor. O halde kökler eksi 5'e artı 2'dir. Tüm kökleri küçükten büyüğe diziyoruz. En küçük eksi 5 var. Sonra eksi 3, 2 ve 3 var. İki tane satır çizeceğiz. Üstteki satır x kare eksi 9 küçüktür 0'ın olsun. Kökleri artı 3 ve eksi 3 ve dahil değil arkadaşlar. Alttaki de eksi x kare eksi 3x artı 10 büyüktür 0'ın olsun. Bunun kökleri eksi 5'e 2 ve dahil değil. Baş katsayımız eksi, altta eksiyle başlayacağız. 3 kökü değil. İşaret değiştirmeden devam ediyorum. 2 kökü olduğu için işaret değiştiriyorum. Yine eksi 3 kökü değil, aynen devam ediyorum. Eksi 5'te işaret değiştiriyorum. Ve büyüktür 0 çözdüğüm için artılı bölgeleri tarıyorum. Üsttekinde baş katsayımız pozitif. Artıyla başlıyorum. 3'ü geçerken değiştiriyorum. 2'yi görmezden gelip eksi 3'te yine değiştiriyorum. Eksi 5'i görmezden geliyorum. Küçüktür 0 çözdüğüm için burada da eksili bölgeleri tarıyorum. Her ikisinde ortak taradığım aralık bakın eksi 3 artı 2 aralığı. Dolayısıyla cevabımız Adana. İkinci sorudayız. X kare eksi 5x artı 12 büyüktür 0. X kare eksi 9 bölü x kare eksi 3x eksi 4 küçüktür 0 eşitsizlik sistemini sağlayan x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Üsttekini eşittir 0 gibi düşünüp çarpanlarını ayıralım. Ortayı verir mi arkadaşlar? 12'yi 4'e 3, 6'ya 2 ortayı vermiyor. Diskriminantına bakalım. B kare eksi 4ac yapalım. X kare eksi 5x artı 12 eşittir 0'da. Diskriminant b kare 5'in karesi 25 eksi 4 çarpı AC'den ne geliyor? 25 eksi 48'den eksi 23 geliyor. Yani negatif geliyor. Dolayısıyla kök yok arkadaşlar. Kök yok ve baş katsayımız pozitif olduğu için bunu hani ayrıca yapalım.
Eksi sonsuzdan artı sonsuza tüm reel sayılarda şimdi artıyla başlıyorum. Kök olmadığı için de hep artıyla devam ediyorum. Ve büyüktür 0 olduğu için ne yapıyoruz? Tüm reel sayıları tarıyoruz. Yani üstteki eşitsizliği tüm reel sayılar sağlıyor. O halde alttaki eşitsizlikten ne gelirse çözüm kümemiz bundan ibaret olacak. Alttakinin köklerini bulalım. Payın kökleri x kare eksi 9'u 0 yapan değerler eksi 3 artı 3. Paydayı çarpanlarını eksi 4'e artı 1 şeklinde ayırırsam ortayı veriyor. O halde kökler 4'e eksi 1. 4 tane kökümüz var. Küçükten büyüğe dizelim. Eksi 3, eksi 1, 3 ve 4. Tek bir eşitsizlik çözeceğiz burada. O da bu kesirli ifadenin ve paydanın köklerini iki çizgiyle gösterelim. 4'ü ve eksi 1'i bunları dahil etmeyeceğiz. Diğer kökler de dahil edilmeyecek çünkü eşitlik yok. İşaretimiz payın işareti artı x kareden dolayı paydanınki de artı artıyla başlıyoruz. Her kök geçişinde işaret değiştiriyoruz ve küçüktür 0 dediği için eksili bölgeleri tarıyoruz. X'in alabileceği farklı kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Eksi 3 ile eksi 1 arasında sadece eksi 2 var. 3 ile 4 arasında da hiçbir şey yok. Hiçbir tam sayı yok yani. Yani ne var? Çözüm kümesi olarak yazmayalım çünkü çözüm kümesi aralıktan ibaret. Tam sayı olarak düşündüğümüzde bir tane eleman var. O yüzden cevap Adana. 3'teyiz. Fx x kare eksi 5x eksi 6, gx x kare eksi 4x eksi 5 olduğuna göre fx küçüktür 0, gx sıfırdan büyüktür. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini veren işaret tablosu aşağıdakilerden hangisidir? Fx'in kökleri eksi 6'ya artı 1 şeklinde çarpanlarını ayırırsak ortayı veriyor arkadaşlar. O halde kökler 6'ya eksi 1 olacak. F'in kökleri 6'ya eksi 1. Şöyle kontrol edelim. Bakın f'in köklerine 5'e eksi 1 demiş. Yanlış. Diğerleri doğru. G'nin kökleri eksi 5'e artı 1 şeklinde çarpanlarını ayırırsak toplamları ortaya veriyor. O halde kökler 5'e eksi 1 olacak. 5'e eksi 1, 5'e eksi 1 G'ninkilere bakıyoruz. Bunlar da doğru. F'te artıyla başlamalıyız. Başka sayımız pozitif. Her kök geçişinde işaret değiştirmeliyiz. Burada doğru. 5'i geçerken değiştirilmemiş çünkü f'in kökü değil. G'de başka sayımız yine artı. Artıyla başladık. 5'i geçerken değiştirdik ve eksi 1'i geçerken değiştirdik. Doğru. Tararken ne yapacağız? F'te fx sıfırdan küçük olduğu için eksili bölgeleri tarayacağız. Bakın burada f'te ne yapılmış? Sadece 5-6 aralığı taranmış ama burada taranmamış. O yüzden yanlış. Ama çözüm kümesi olarak düşündüğümüz zaman doğru olabilir. Şöyle yapalım. Normalde hani biz nasıl çözüyoruz? Eksili bölgeleri tarıyoruz burada komple. Sonra G'de sıfırdan büyük dediği için artılı bölgeleri tarayacağız. İşaret yine doğru, artılı bölgeleri taradık. Her ikisinde ortak taradığımız aralık hangisi? 5-6 aralığı. Yani burada direkt sonuç verilmiş. Sadece 5-6 aralığı taranmış. O yüzden doğru oluyor arkadaşlar. Cevap Adana.
4'teyiz. X kare eksi 9x büyük eşittir 0. X artı 5 bölü x eksi 6 küçük eşittir 0 eşitsizlik sistemini sağlayan x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Üstteki eşitsizliği eşittir gibi düşünüp çarpanlarını ayırdığımda köklerim ne geliyor? 0'a 9 geliyor arkadaşlar. Alttakinde de eksi 5'e artı 6 geliyor. En küçüğü eksi 5, sonra 0, sonra 6, sonra 9. Çizgilerimizi çizdik. İki tane eşitsizlik olduğu için iki tane satır çiziyorum. Üstteki satır x kare eksi 9x büyük eşittir 0 olsun. Alttaki de diğerinin olsun. Üsttekinin kökleri 0 ve 9 işaretliyoruz ve içini dolduruyoruz çünkü eşitlik var. Alttakinin kökleri eksi 5 ve 6, eksi 5'i dahil edeceğiz. Çünkü payın kökü, ama 6'yı dahil etmeyeceğiz. Paydanın kökü çünkü. Üsttekinde başka sayımız x kare, başka sayımız x karenin katsayısından pozitif. Artıyla başlıyorum. 9'u geçerken değiştiriyorum. 6'yı görmezden geliyorum. Kökü değil. 0'da işaret değiştiriyorum. 5'i görmezden geliyorum ve büyük eşittir 0 dediği için artılı bölgeleri tarıyorum. Alttakinde payın işareti de paydanın işareti de artı artıyla başlıyoruz. 9'u görmezden geliyoruz. 6'yı geçerken değiştiriyoruz. 0'ı görmezden geliyoruz ve eksi 5'i geçerken işaret değiştiriyoruz. Küçük eşittir 0 olduğu için eksili bölgeleri tarıyoruz. Her ikisinde ortak taradığım aralık bakın. Eksi 5 0 aralığı. Bu ikisi de dahil arkadaşlar. O halde eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1 ve 0'dan ibaret olacak. Yani toplamda 6 tane tam sayı değeri olacak. 9'u eklemeyeceğiz çünkü 9 aşağıda sağlamıyor. 5'teyiz. X eksi 1 çarpı 8 eksi x büyüktür 0. X kare eksi 3x eksi 4 küçüktür 0 eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini veren işaret tablosu aşağıdakilerden hangisidir? Biz en iyisi tablomuzu çizelim arkadaşlar. Sonra seçeneklerden onu bulalım. Her bir çarpanın kökünü bulalım. 1'e 8 üstten geliyor. Burayı eksi 4'e artı 1 şeklinde çarpanlarını ayırdığımızda toplamları eksi 3 veriyor. Yani kökler 4'e eksi 1. Tüm kökleri küçükten büyüğe dizelim. Eksi 1 var, sonra 1, sonra 4, sonra 8 var. Üstteki üsttekinin olsun arkadaşlar. Kökleri 1'e 8 dahil etmeyeceğiz. Alttaki ise kökleri 4'e eksi 1 yine dahil etmeyeceğiz. Eşitlik yok. Üsttekinde işaretimiz bakın x eksi 1'deki en büyük dereceli terim x işaret artı ama 8 eksi x'te en büyük dereceli terim x işareti eksi artı çarpı x'ten eksiyle başlayacağız. 8'i geçerken işaret değiştiriyorum. 4'ü görmezden geliyorum. 1'i geçerken değiştiriyorum. Eksi 1'i görmezden geliyorum ve büyüktür 0 olduğu için artılı bölgeleri tarıyorum. Alttakinde En büyük dereceli terim x kare artıyla başlıyoruz. İşaret artı olduğu için. 8'i görmezden geliyorum. 4'ü geçerken işaret değiştiriyorum. 1'i geçerken görmezden geliyorum. Ve eksi 1'i geçerken işaret değiştiriyorum. Küçüktür 0 dediği için eksili bölgeleri tarıyorum. Her ikisinde ortak taradığım aralık bakın neresi? 1, 4 aralığı. 1, 4 aralığının taranmış olduğu seçenek bakın sadece Bursa. O yüzden cevap Bursa. 6'dayız. 9 eksi 9 küçük eşit x kare eksi 6x küçüktür 7 eşitsizliğini sağlayan x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Burada arkadaşlar ikili ikili çözmemiz lazım. Çünkü x'i yalnız bırakamıyoruz. Eksi 9 küçük eşit x kare eksi 6x, bir tarafı sıfırlamam lazım. Eksi 9'u diğer tarafa atarsam x kare eksi 6x artı 9 olur. Bu x eksi 3'ün karesidir arkadaşlar. Yani kökümüz 3 ve 2 tane olduğu için çift kat kök. Diğer ikiliye bakalım. X kare eksi 6x küçüktür 7. 7'yi sol tarafa attım. X kare eksi 6x eksi 7 küçüktür 0. Eşittir 0 gibi düşünüp çarpanlarını ayırsam eksi 7 artı 1 toplamları ortaya veriyor. 7'ye eksi 1 geliyor. Tüm kökleri küçükten büyüğe yazalım. Eksi 1, 3 ve 7 geldi. İki satır çiziyoruz. Üstteki bunun olsun arkadaşlar. Kökü 3 ve çift kat kök ve dahil ediyoruz. Diğerininki 7'ye eksi 1. Eşitlik yok. İçler boş. İşaretimiz burada x kare artı, o yüzden artıyla başlıyorum. 7'yi görmezden geliyorum. 3 çift kat kök olduğu için işaret değiştirmeden devam ediyorum. Yine eksi 1'de görmezden geliyorum. Nereyi tarayacağız? Büyük eşittir 0 olduğu için artılı bölgeler. Yani her yerde sağlıyor bakın arkadaşlar. Tüm reel sayılarda sağlıyor. 3'te de sağlıyor zaten. Diğerinde başka sayımız x kare artı. 7'yi geçerken işaret değiştiriyorum. 3'te değiştirmiyorum. Eksi 1'de değiştiriyorum ve küçüktür 0 olduğu için eksili bölgeleri tarıyorum. Her ikisini de sağlayan aralık arkadaşlar bakın. Eksi 1, 7 aralığı, tabii eksi 1, 7 dahil değil. Bu aralıkta kaç sayı var? 7'den eksi 1'i çıkardık. 8. Bir tane daha çıkaracağız. 7 olacak. Çünkü sınırlar sayılmıyor. Dolayısıyla cevap Edirne. Tek tek de yazabiliriz. Ama kısaca ne yapacağız? 7'den eksi 1'i çıkarıp bir tane daha çıkaracağız. Sınırlar sayılmadığı için. Geçelim diğer soruya. X kare eksi 4x eksi 21 küçüktür 0. X kare eksi 4x eksi 5 büyüktür 0. Eşitsizlik sistemini sağlayan x'ten alabileceği farklı tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi ben 21'i eksi 7'ye artı 3 şeklinde çarpanlarını ayırdığımda toplamları ortayı veriyor. O halde kökler 7'ye eksi 3. Eksi 5'i eksi 5'e artı 1 şeklinde çarpanlarını ayırdığımda toplamları ortayı veriyor. O halde kökler 5'e eksi 1. Tüm kökleri küçükten büyüğe yazıyorum. Eksi 3, eksi 1, 5 ve 7.
Üstteki satır üstteki eşitsizliğin olsun, kökleri eksi 3 ve artı 7, alttaki de eksi 1'e 5 arkadaşlar. Üsttekinde artıyla başlayacağız. 7'yi geçerken işaret değiştiriyorum. 5'i ve eksi 1'i görmezden geliyorum. Eksi 3'ü geçerken işaret değiştiriyorum. Küçüktür 0 dediği için eksili bölgeleri tarıyorum. Alttakinde yine artıyla başlayacağız. 7'yi görmezden geliyorum. 5'i geçerken ve eksi 1'i geçerken işaret değiştireceğiz. Eksi 3'ü görmezden geleceğiz ve büyüktür 0 dediği için artılı bölgeleri tarayacağız. Her ikisinde taradığımız aralıklar baktığımız zaman eksi 3 eksi 1 aralığı ve 5 7 aralığı. Bu aralıkta sadece eksi 2 var. Burada ise 6 var. Topladığımız zaman ne olur? Artı 4 olur. Cevap Adana. 8. sorudayız. Aşağıda gerçek sayılarda tanımlı fx ve gx fonksiyonlarının işaret tablosu verilmiştir. Buna göre fx sıfırdan küçüktür ve gx sıfırdan büyüktür eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapmalıyız? Fx sıfırdan küçük dediği için eksili bölgeleri taramalıyız f'te. Gx sıfırdan büyük dediği için g'de de artılı bölgeleri taramalıyız. Her ikisinde de ortak olarak taradığımız aralık 0-1 aralığı olduğu için cevabımız ne olur? Bursa olur. 9. sorudayız. X kare eksi 2a artı 1x artı a kare artı a büyüktür 0. X kare eksi 2a artı 3x artı a kare artı 3a artı 2 küçük eşittir 0 eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi 4-5 aralığı olduğuna göre a kaçtır? Şimdi yukarıdaki eşitsizlikte arkadaşlar her zaman yaptığımız gibi sabit sayı çarpanlarını ayırıp ortayı, bu toplamları ortayı vermesini sağlayalım. A kare artı a'yı a parantezine alırsak a artı 1 olur. Yani a çarpı a artı 1'dir. A ile a artı 1'i topladığımızda 2a artı 1 yapar. Ama bunun önünde eksi var. O halde bunların da önüne ne yapalım? Eksi koyalım. Yani eksi a'ya eksi a artı 1 olsun. Topladığımız zaman ortayı verir. Alttakinde ise bakın biz burayı a'ya a ve 2'ye 1 şeklinde çarpanlarına ayırsak çarpanlar a artı 2'ye a artı 1 olur. Çarpan yani şu a kare artı 3a artı 2'nin çarpanlarının ayrılmış hali bu. Bu iki sayıyı topladığımızda 2a artı 3 yapar, ortadaki sayıyı verir. Ama önde eksi olduğu için bunların da önüne eksi koyalım. İkisi de eksi olduğu için çarpımları yine burayı verecektir. Toplamları da şimdi ortayı vermiş oldu. Köklerimiz buradaki sayıların eksilisi olmuyor muydu arkadaşlar? Direkt x, x kare x kare olduğu için. O halde köklerden biri a artı 1, diğeri a, diğeri a artı 2, diğeri a artı 1'dir. Bunları küçükten büyüğe dizdiğimizde ki en küçüğü a olacaktır. Sonra a artı 1, sonra a artı 2 geliyor. İşaret tablomuza geçebiliriz.
Üstteki satır üsttekinin olsun arkadaşlar. Kökleri A'ya A artı 1'di. İkisi de dahil değil. Alttaki de A artı 1'e A artı 2. İkisi de dahil çünkü burada eşitlik var. Dolduruyoruz. Üsttekinde artıyla, ikisinde de artıyla başlayacağız. A artı 2 kökü olmadığı için görmezden geliyorum. A artı 1'de işaret değiştirip yine A'da işaret değiştiriyorum ve büyüktür 0 olduğu için artılı bölgeleri tarıyorum. Diğerinde yine artıyla başlıyoruz. Kök geçişinde işaret değiştiriyoruz. Yine burada değiştiriyoruz. A kökü olmadığı için görmezden geliyoruz ve küçük eşittir 0 dediği için eksili bölgeleri tarıyorum. Her ikisinde ortak olarak taradığım aralık A artı 1'e A artı 2 aralığı. A artı 1 dahil değil çünkü altta sağlıyor ama üstte sağlamıyor. A artı 1 açık olacak. A artı 2 kapalı olacak. Her ikisinde de sağlıyor çünkü. O halde bu 4-5 aralığına karşılık geliyorsa arkadaşlar A artı 1 4'tür ya da A artı 2 5'tir fark etmez. Buradan A ne geliyor? 3 geliyor. Cevap Bursa. 10. sorudayız. Eşitsizlik sistemini sağlayan x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Direkt kökleri bulalım. 2y eksi 5, 2x eksi 1'in kökü nedir? 1 bölü 2'dir. Eksi x eksi 9'unki ise eksi 9'dur arkadaşlar. En küçük kökümüz eksi 9, sonra eksi 5, sonra 1 bölü 2, sonra artı 2. İşaret tablomuza geçelim direkt. Üstteki satır üsttekinin olsun. Kökleri neler? Eksi 5'e 2 ve eksi 5 paydanın kökü dahil etmeyeceğiz. Zaten payı da dahil etmeyeceğiz. Eşitlik yok. Diğerinin kökleri 1 bölü 2 dahil edeceğiz. Payın kökü olduğu için. Eksi 9'u dahil etmeyeceğiz. Paydanın kökü olduğu için, eşitlik olduğu için dahil ettim bu arada. Şimdi üsttekinde işaretimiz ne arkadaşlar? X, ikisi de en büyük dereceli terim x, ikisi de artı artıyla başladım. 2'yi geçerken değiştirdim. 1 bölü 2 geçerken değiştirmiyorum. Kökü olmadığı için eksi 5'i geçerken değiştiriyorum. Yine eksi 9'u geçerken görmezden geliyorum. Küçüktür 0 çözdüğüm için eksili bölgeleri tarıyorum. Diğerinde işaretimiz 2x artı ama eksi x negatif, artı bölü eksiden eksiyle başlayacağız. 2 kökü olmadığı için görmezden geldim. 1 bölü 2'yi geçerken değiştirdim. 5'i görmezden geliyorum. Eksi 9'u geçerken değiştiriyorum. Ve büyük eşittir 0 dediği için artılı bölgeleri alıyorum. Her ikisinde taradığım aralık eksi 5 ile 1 bölü 2 arası. Kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Eksi 5 dahil değil. Üsttekini de sağlamıyor. Bir büyüğünü alacağız. Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0. 1 bölü 2 0.5 olduğu için sağlıyor ama tam sayı olmadığı için alamayacağız. Bundan sonraki sayıyı 1 olanı da 1'i de yani almayacağız. Yani kaç tane değer var? 5 tane var. O yüzden cevap Adana arkadaşlar.